Teşekkür ederim.
Ya abi yanında tatlı bir şey. Ha?
Tatlıyı bıraktım artık yemiyorum.
Yok. Maşallahın var canım. Tabii canım.
Gerçekten mi? Ay. <laughs> Ee, ne oldu senin şu otel işi?
Hangi otel?
Şu Maslak'ta mıydı hani çok katlı olan?
Oho Nazoş'um, biz onu çoktan açtık ya.
Aa.
Tabii canım.
Gerçekten mi hiç haberim olmadı?
Ya öyle çok şov yapmadan açtık. Bakalım Allah izin verirse bir Kaşa şubesini açacağım ama.
Oo, başımıza otelci oldun çıktın ha?
Ee, dede mesleği Nazoş. Dede mesleği. Biliyorsun Diyarbakır'ın ilk otelini dedem açmış.
Biliyorum canım, bilmez miyim?
Siz tabii böyle anne tarafı hep devlet memurluğu falan.
Evet, vallahi öyle. Bizde başhekim var, devlet su işlerinde müdür var. Asil meslekler oğlum.
Öyle öyle asil meslekler de işte. Niyeyse hepsi maaşa talim.
Aa.
<laughs> Canım benim. Ya Nazoş o değil de ben sana şeyi soracağım. Ya bunu da nasıl soracağım şimdi bir şey yapamadım da. Ee, Güzide Hanım hakikaten rüşvet aldı mı ya?
Ne? Sen bana gerçekten bu soruyu soruyor musun?
Ne var canım sormuş şey yapma ya.
Ne demek ne var? Yani Güzide öyle karaktersiz biri olsaydı ben onunla arkadaşlık yapar mıydım bunca sene?
Estağfurullah canım, ben onu kastetmedim, özür dilerim. Doğru orası, doğru söylüyorsun. Orada Oltan Kaşifoğlu davasında niye bu kadar tantana çıktı o zaman ben onu anlamadım.
Canım o başka mesele.
Nasıl başka?
Güzide o davada rüşvet falan almadı. Yani haksız karar verdi. Daha doğrusu vermek zorunda kaldı.
Niye?
Ay Behram, ne kadar çok soruyorsun.
Ya merak ediyorum Nazoş, merak ediyorum.
Niye niye?
Bak bir şey söyleyeceğim. Kadının açılışı mahvolduğu zaman ben de oradaydım. Gözlerimle gördüm yani. Merak etmem normal değil mi?
Oltan Kaşifoğlu denen o şerefsiz Güzide'ye şantaj yaptı. Oldu mu?
Şantaj, nasıl bir şantaj yaptı?
Güzide'nin oğlu Oltan'ın inşaatında çalışıyordu. Şantiye şefiyle bir tartışmaları olmuş. İnşaatın dördüncü katında itişmişler. Adam ayağa kaymış, düşmüş, ağır yaralanmış.
Ha tamam. Tamam şimdi anladım. Sahte şahit filan işte yakarım çırasını dedi. Güzide Hanım da oğluna kıyamadığı için davayı kabul etti. Mi? Böyle mi oldu?
Evet, evet, evet. Öyle oldu. Yani Güzide günlerce uyuyamadı. Böyle ruh gibi gezdi falan. Çok zor günler yaşadı. Ya hangi anne oğlunun hapse girmesine göz yumar ya?
Ne? Orası öyle. Peki meslekten nasıl atıldı bu kadın?
Tarık ihbar etti Güzide'yi.
Sen şaka yapıyorsun şu an. Ciddi mi söylüyorsun?
Ya ihbar etti. Biz Tarık'ı hayatımızdan niye çıkardık sanıyorsun?
Vay vay vay. Vay vay vay.
Ah.
Peki. Bunun da cevabını ver bana. Oltan Kaşifoğlu denen adam yani aileyi bölmüş. Resmen içinden geçmiş yani ailenin.
Aynen.
Ama Güzide Hanım'ın kızı Oylum'la adamın oğlu Tolga nişanlı yani, ben bunu anlamadım. Niye, niye böyle?
Canım Tolga babasıyla görüşmüyor artık.
Nasıl? Ha maalesef dedi o gün. Sen ben sana açıklayacağım dediğin şey bu muydu? Onu mu dedin?
Evet evet buydu. Yani Tolga olanları duyunca köpürdü tabii. Babasını hayatından sildi.
Hmm.
Ya.
Vay be. Demek babasını silecek kadar çok seviyor Oylum'u.
O deli gibi aşık bizim kıza.
Allah mesut etsin.
Amin. <laughs> Oo, saat çok geç olmuş. Kalkmam gerekiyor artık.
E oturuyorduk Nazoş'um, sohbet ediyorduk.
Hayatım, çalışmam gereken bir sürü dosya var.
Öyle mi?
Evet, kalk.
Evet. Peki o zaman hadi bakalım. Şey arabasız mı geldi sen? Bıraksın çocuklar.
Yo, var var arabam var.
Hadi Nazoş'um.
Her şey için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Açma arayı bak ha. Tamam mı?
<laughs>
Hadi. Dikkat et kendine.
Hadi, tamam, hadi bay bay.
Hadi ayağına sağlık. Vay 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 vay. Ercan,
Efendim ağam.
ben bu oyunu bozsam.
Hangi oyunu? Nasıl bozsan?
İşte bu Oylum meselesi. Tolga Oylum'a büyük yalan söylemiş.
Ne yalan anlamadım.
Şimdi bu Tolga'nın babasının Güzide Hanım'la bir davası vardı ya.
Ee?
Ben babamla görüşmüyorum. Sildim attım demiş.
Yok yok öyle bir şey.
İşte onu söylüyorum ben de. İşte diyorum ben bu oyunu bozsam ayıp eder miyim diyorum ama saçmalıyorum şu an, boş ver, unut, unut dediğimi unut.
Abi tabii ki bozacaksın.
Tamam, unut dediğimi.
Bak sen kardeşini dinle. Söylediğimi yap. Gönder gitsin şu fotoğrafları.
Kardeşim ben yoruldum bugün biraz herhalde. Unut dediğimi. Yok öyle bir şey.
Ya gönder. Oğlum herif kıza yalan söylüyor.
Doğru. Söylüyor ama olmaz yani. Ayıp oğlum, nişanlı kız ya.
E iyi ya işte.
Oğlum nişanlı ne deyin?
Oğlum yalancıyla mı evlensin kız? Gönder gitsin diyorum bak. Çek şu Tolga Kaşifoğlu'nun ipini. Sen göndermezsen ben göndereceğim bak.
<laughs> Yok. O iş biraz sıkardı.
Vallahi ciddi diyorum. Zaten oylumun numarası var bende. Yollayacak mısın, yollamayacak mısın?
Yollamayacağım Ercan.
Ben yolluyorum o zaman.
Ercan bırak o telefonu, kalbi, bak kalbini kırarım yemin ederim.
Vallahi yollayacağım.
Ercan.
Bir, iki, üç.
Ercan.
Gönderdim. Vallahi gitti. Gitti abi, vallahi gitti.
Tolga mı?
Bilmem, olabilir. Merak etmiştir kesin. Bu ne ya?
Ne bu şimdi? Arasana bir gönderen numarayı kimmiş?
Açmıyor. Nişanlın sana yalan söylüyor. Gördüğün gibi babasıyla gayet samimi.
Ya eski fotoğraf falandır.
Değil. Değil, bu montu birlikte aldık. Yeni aldık biz bu montu. Yalan söylemiş bana.
Ya belki de şu an acele hüküm veriyorsundur Oylum.
Selin, Selin Tolga beni terk etti. Ben ona yalan söyledim diye beni terk etti Tolga.
E anneme, bana, abime sildim ben babamı dedi. Görüşmeyeceğim bir daha dedi. Yalan mı söyledi? Söylemiş ya. İnsan böyle bir şeyin yalanını söyler mi? Onca şey yaşadık biz, böyle yalan söylenir mi?
Kolay gelsin oğlum.
Baba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Pahalı kahveni özledim.
Söyleyeyim sana hemen bir tane.
Ya. Kendim aldım.
Ha bu ondan.
Hmm.
İyi yapmışsın.
Nasıl gidiyor işler?
İyi, iyi. Bir sorun yok.
Sözleşmeleri Sinan'a bıraktım. Bir baksınlar. İtirazı varsa benim hukukçulara göndersinler.
Tamam.
Fazla kalmayacağım, merak etme. Kahvemi içip kalkacağım.
Ya baba burası senin de ofisin sayılır. İstediğin kadar kalabilirsin, istediğin zaman gelebilirsin.
Oylumla iyi misiniz?
İyiyiz.
Güzide'yle? Ne diyor ilişkinize?
Oylum üniversiteyi bitirmeden evlenmeyin diyor.
Haklı, doğru söylüyor.
Bence de haklı, doğru, doğru söylüyor.
Hadi oradan. Sana kalsa bugün hemen evlenirsin Oylum. Hı. Bu Malezya mı, Endonezya mı bir bilişim şirketinden bir teklif geldi. İnşaatlardaki güvenlik sistemleriyle ilgili falan. Bir yollasam bakar mısın?
Bakarım bakarım gö- gönder bana.
Ara sıra tekneye gel. Ayaküstü olsa da uğra. Özlüyorum onu.
Uğrayacağım.
Bekliyorum bak. Bir akşam yemeğe gel, tamam? Hadi. Ben kaçtım. Görüşürüz.
Görüşürüz baba.
Görüşürüz oğlum.
Oylum.
Ben seni seçtim oğlum. Babamı sildim. Onunla asla görüşmüyorum. Benim öyle bir babam yok oğlum. Sen ne kadar güzel yalan söylüyormuşsun.
Oylum.
Bendim değil mi yalancı olan? Bütün yalanları hep ben söylüyordum. Sen hep dürüst olandın. Ben hiçbir zaman sana böyle bir yalan söylemedim Tolga.
Bildiğin gibi değil. Sözleşme getirmiş, iş için gelmiş.
Tekneye iş için mi gittin? İş için mi sarıldınız? Ben kendimden çok sana güvendim. Ne olursa olsun bana yalan söylemeyeceğinden çok emindim. Niye söylemedin? Silemedim deseydin, yapamadım deseydin niye yalan söylemeyi tercih ettin?
Oylum haklısın.
Biz evlenecektik ya. Evlenecektik. Bu yalanla mı evlenecektin benimle?
Haklısın. Hak.
Güvenin olmadığı yerde sevginin ne önemi var demiştin. Güvenmiyorum artık sana.
Oylum. Oylum yapma, saçmalama oylum. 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 Oylum.
Aman abicim gözünü seveyim. Şimdi kırılır mırılır aman ha. Oli. Gel dayıcım gel.
Bunlar ne dayı?
Ham madde dayıcım. Süper bir sipariş aldım. Çok büyük. Bu iş olunca var ya. Paraya para demeyeceğim. Ümit diyeceğim. Ümit diyeceğim. Bu taksimetre kaç ümit tuttu abicim?
Ne abi?
Taksimetre diyorum. Kaç ümit tuttu? Şaka yapıyorum şaka. Al. Bak. Üstü kalsın. iki yüz ümit. Hadi hayırlı işler. Kolay gelsin.
Oylum hadi aç şunu ya.
Parayı aldığım gibi Deniz'imi aramaya gideceğim. Hasretinden ciğerim yanıyor artık. Beraber gidelim mi dayıcıma? Ne dersin? Atlarız uçağa. Doğru Malmö. Kapı kapı ararız Deniz'imi. Oli? Dayıcım ne oldu? O, Oli bir dursana. Allah Allah. Oylum. Dayıcım. Dayıcım söylesene ne oldu? Bir tanem konuşur musun? Ne oluyor dayıcım? Dayıcım. Konuşur musun benimle? Ne oldu güzelim? Hay
Tolga'yla ayrıldık.
ay, ayrıldınız mı? Sebep?
Yalan söylemiş bana. Görüşüyor babasıyla. Görüşüyorlarmış, bana yalan söylemiş.
Ne, ne diyorsun dayıcım ya?
Dayı, dayı ben çok seviyorum ya Tolga'yı. Ben ne yapacağım? Ben çok seviyorum ya.
Tamam tamam tamam. Ay ay. Tam bir sakin ol bir tanem ya. Sakin ol. Ne oldu bir anlat bakayım sen bana. Anlat bana ne oldu.
Ofisine gittim. Oltan'la sarılıyorlardı. Dayı Oltan ya. Oltan Ozan'a şantaj yapan bir adam. Annemin hayatını mahveden, bizim hayatımızı mahveden bir adam olur mu? Olmaz ki. Ya olmaz. Tolga da biliyor. Tolga kendisi söyledi, benim böyle bir babam yok dedi. Silip atacağım dedi. Ben böyle bir adama baba demem dedi. Niye? Niye yalan söyledi ki bana?
Tamam dayı. Dayıcığım tamam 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 ne olur bak ne olur ağlama. Ne olur ağlama güzelim ya. Ne olur ağlama bir tanem. Hay Allah'ım ben kıyamam sana ya. Bak dur bakalım. Belki bir seferlik bir şeydir. Belki ne bileyim yani.
Değil. Değil, gitmiş. Oltan'ın teknesine gitmiş, sarılmışlar. Biri bana fotoğrafını attı, gördüm yani görüşüyorlar.
E, kim gönderdi mesajı?
Bilmiyorum ya ama görüşüyorlar işte.
E, arayıp sormadın mı kızım numarayı sen kimsin diye?
Aradım açmıyor ya dayı, görüşüyorlar diyorum. Kimin gönderdiğinin ne önemi var ki?
Mintoni'dir kesin.
Ya ne yapsın Yeşim? Niye Tolga'yla uğraşsın ki?
Hepimizle uğraşıyor kızım o. Bizimle kafayı bozmuş çünkü.
<laughs>
Annenin peşine adam taktığı gibi Tolga'nın peşine de takmıştır. Ne olacak? Hay Allah'ım ya.
Oylum, Ümit abi.
Ya sorma Zeynep ya. Tolga'yla ayrılmışlar.
Hı.
Sizin haberiniz yok tabii.
Ne?
Neyden haberimiz yok?
Tarık Bey evi satmış.
Hangi eve?
Bu evi.
Bu evi.
Evet, bu evi, bizim evimizi.
Ne, ne diyorsun Zeynep sen?
Hakim Hanım'a tahliye emri geldi.
Ne?
Nasıl ya? Siber korsan yüzünden görüşmek zorunda kaldım demedin mi?
Ya anlatamadım. İzin vermedi ki yani. Yüzüğü çıkardı, bastı gitti.
Aradın mı peki?
Aradım da sürekli meşgule atıyor.
Engellememiş ama bu da bir şey. Ben bir arayayım istersen konuşayım.
Yok yok sen sen arama, ben ararım.
Nasıl istersen. Ne zaman ara dersen ararım ama tamam mı?
Tamam tamam sağ ol sağ ol Selin.
Anne nasıl satabilir bu evi? Bu ev senin üzerine değil mi?
Asos'taki o arsayı alırken vekalet vermiştim kızım babana.
İyi de çok çok zaman önce değil miydi o? Ya ben daha ufacık çocuktum.
Süresiz vekaletti. O da her şeyi satmış işte.
Nasıl her şeyi?
Her şey. Asos'taki o arsayı satmış. Bakırköy'de ev vardı ya. Onu satmış. Büroyu kendi üzerine almış. Yani.
Hay Allah'ım inanamıyorum.
Yok ben aklımı oynatacağım ya. Aklımı oynatacağım.
Oylum, sen bir bakacak mısın?
Ne oldu? Efendim?
Oylum lütfen bir konuşabilir miyiz? Böyle olmaz.
Konuşacak bir şey yok. Ben söyleyeceğim her şeyi söyledim. Gidebilirsin.
Oylum. Lütfen bir kendimi açıklamama izin ver lütfen.
Neyi açıklayacaksın? Babandan niye vazgeçemediğini mi? Bana niye yalan söylediğini mi? Dinlemek istemiyorum Tolga. Gider misin? Tamam dinlemeyeceğim.
Oylum, oylum. Çok haklısın. Çok özür dilerim sana yalan söylediğim için ama bir, bir nedeni var. Lütfen bir anlatayım.
Dinlemeyeceğim. Hele şu an hiç dinlemeyeceğim. Dinleyecek halde değilim. Git lütfen git.
Bu mu ya? Bu mu ya? Gerçekten kendime açıklama fırsatı bile vermeden bitiriyor musun? Bu mu?
Ben seni anladım. Daha fazla bir şey anlatmana gerek yok. Git.
Tamam. Gidiyorum. Ama yine geleceğim. Sen beni dinleyene kadar geleceğim.
Ben bakarım. Tolga? Ne işin var senin burada?
Seninle konuşmaya geldim.
Nasıl buldun sen burayı? Dayım mı?
Önemi yok oylum. Seninle konuşmaya geldim.
Konuştuk zaten.
Oylum yapma. Lütfen bir dinle beni. Böyle olmaz. Lütfen.
Ne korsanı?
Korsan, siber korsan. Yani işte şirketin güvenlik açığını bulup her yeri felç ettiler. Bütün hizmet verdiğimiz sistemler çöktü. İşte hastaneler, okullar, yatırım şirketleri. Yani konu sadece benimle ilgili bile değildi oylum. Yani ameliyatlar durdu. Ya bunun durması için de çok para istediler.
Ne kadar?
on milyon dolar.
Baban mı verdi?
Evet.
Babandan para aldığını söylememek için sakladın her şeyi.
Oylum, biliyorum sana çok kez yalancı dedim. Bu yüzden sana çok kızdım. E sen de kızdığım şeyi kendim yaptım sana. Sana yalan söyledim. Bunun için özür dilerim senden.
Tolga, o senin baban. Tabii ki senin iyiliğini düşünecek. Onu silmeni beklemek benim hatamdı. Ama, ama senin baban benim aileme çok kötü şeyler yaşattı. Ben bunu aileme yapamam.
Oylum bak evet. Babam beni çok büyük bir sıkıntıdan kurtardı evet. Ama bu yaptıklarından sonra benim onu affetmem mümkün değil ki. Ben seçimimi yaptım oğlum. Ben seni seçtim. Ben babamın günahları yüzünden sevdiğim, aşık olduğum kadından vazgeçmeyeceğim. Çünkü seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum Tolga.
Ben de bir şeyini unutmuşsun. Parmağına ne oldu senin?
Kesik öylesine. Salata yaparken yaptım.
Pansumanı biraz abartmışsın.
Yalnız Güzide, bu sizin ev çok tehlikeli.
Neden canım?
Senin sofrana oturunca insanda ne irade kalıyor ne başka bir şey.
<laughs> Yok ya, her zaman öyle değil. Bu akşam öyle oldu.
Ya geçen gece de öyle olmuştu.
Aa, onun müsebbibi bak orada.
Ah Ümit ah.
<laughs> Oylum nerede?
Ee, gelir, gelir şimdi abla. Gelir.
Bakın kim geldi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldin Tolgacığım.
İyi akşamlar.
Hoş bulduk, afiyet olsun.
Tolga, hoş geldin.
Hoş bulduk, afiyet olsun. Güzide teyze geçmiş olsun. Neler gelmiş başınıza?
<laughs> Sorma. Rutin oldu artık. Olaysız günümüz yok. <laughs>
Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Yok oğlum. Sağ ol, sorman yeter.
Evi çabuk bulmuşsunuz ama bir de güzelmiş burası.
Biz bulmadık sağ olsun. Behram, yani onun evi, yani evlerinden biriymiş, bize açtı.
Anladım.
Şey, e, sen şu haber haberi gördün mü?
Babanın haberi mi? Evet gördüm.
Sorma sorma. Behram'ın otelinde sefa sürüyormuş.
Behram'ın oteli... Ha Diber. Doğru, Diber senin otelin değil mi?
Hı hı.
Sağ ol Zeynep. Ben hallederim servisi.
Tolga yumul yumul. Behram'ın bir şefi varmış, o yapmış. Çok iyi.
Ben cevizli seviyorum.
Çıkalım mı?
Nereye?
Fark etmez. Yani ikimizin olacağı bir yere.
Çıkalım.